Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli milletvekillerim, il başkanım, ilçe başkanım, yönetim kurulu üyelerim, meclislerim, çok değerli basın ve burada bizle beraber olan değerli vatandaşlarımız. Bugün enteresan bir gün yaşıyoruz. Knidos tarihinde bundan önce böylesine bir gün olmamıştır. Bugün burada olma gerekçemiz biliyorsunuz, geldiğimiz süreçte belediyelerimize ait kamunun alanlarında bakanlığımızın uygulamaya çalıştığı bazı planlar var. O planlarından biri bugün burada yapılmak istenen ve bizim de buna karşı durumumuz nedir sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ben şimdi size burada basın açıklamasını yapıp sonra Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz ve sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. Önce ben basın açıklamamızı yapayım, sonra tekrar sizlerle görüşeceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Knidos Ören yerinde Datça Belediyesi'ne ait içinde şu anda restoran olarak işletilen bin kırk sekiz metrekare büyüklüğünde tek katlı kargır bina bulunduğu otuz üç kırk dokuz nolu parselin Muğla Valiliği Kültür Turizm Müdürlüğü'ne devrine ilişkin yürütülen sürece ilişkin kamuoyunun bazı gerçekleri bilmesi gerekmektedir. Datça Tapu Sicil Müdürlüğü'nün kayıtlarına bakıldığında söz konusu sürecin elli beş yıla dayanan bir geçmişinin olduğu ortaya çıkmaktadır. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın açıklamasında kaçak yapı olarak nitelendirilen söz konusu restoranın bin dokuz yüz altmış sonlarına doğru İller Bankası'ndan çıkarılan ödenekle ve orada yaşayan köylülerin imece usulüyle çalışmasıyla tamamlandığı bilinmekle birlikte anılan yapının tapusunun ise bin dokuz yüz yetmiş bir yılında verildiği kayıtlarda yer almaktadır. Ayrıca Muğla İl Bayındırlık ve İskan Müdürlüğü'nün yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi üç pardon iki bin üç tarihli ve yirmi iki altmış bir sayılı yazısında ise iki bin dokuz yüz seksen bir sayılı yasanın geçinci iki Taksim B maddesinde belirtilen altı bin yedi yüz seksen beş sayılı kanunun ek madde sekizinci kapsamında kalan alanlarda on sıfır bir bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde tarihinden önce yapılmış yapılar imar mev-, mevzuatına uygun inşa edilerek kullanım izni alınmış yapılar olarak kabul edilmesi hüküm altına alınmıştır. Burayı bir defa daha okumam gerekiyor. İmar mevzuatına uygun inşa edilerek kullanım izni alınmış yapılar olarak kabul edilmesi hüküm altına alınmıştır. Hususunun yer verildiği de açıkça ortadadır. Mevcut iktidar döneminde yapılan altmış üç altmış sayılı Büyükşehir Kanunu'ndan sonra Muğla İli Büyükşehir Belediyesi olunca köy tüzel kişiliğinden Mülkler arasında yer alan otuz üç kırk dokuz parsel ve üzerindeki tapulu restoran, şu arkada gördüğünüz tapulu restoran da iki bin on dört yılında Datça Belediyesi'ne geçmiştir. Yani Büyükşehir Yasası çıktıktan sonra iki bin on dört yılında Datça Belediyesi'ne geçmiştir. Belediyemizin uhdesinde yer alan restoran inşasından bu günümüze kadar bölgedeki köylülerle tarihi ve kültürel bağları bulunan yapının korunması sağlanmıştır. Yapılan açıklamada her ne kadar bahsedilmez ise de Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün Datça Knidos Örenyeri Çevre Düzenleme Projesi yer alan detayları incelediğimizde yürütülen devir çalış-, çalışmalarının perde arkası net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Hayata geçirilmek istenen projede yeni bir kafenin inşa edileceği, kafeye hizmet için mutfak yapılacağı, satış biriminin kurulacağı, mescit, bebek bakım evi, tuvaletlerin yapılacağı, aynı zamanda iskelenin olduğu noktada gişeye yer verildiği görülmektedir. Ayrıca güvenlik kabinleriyle depo ve otopark gibi alanların da projede yer aldığı dikkat çekiyor. Ayrıca bakanlığın hazırladığı projenin belediyemize ait otuz üç kırk dokuz nolu parselimizin dışında üç bin üç yüz yirmi beş ve üç bin iki yüz yirmi dokuz nolu parsellerimizin de kapsadığı öğrenmiş bulunmaktayız. Yani burada belediyemize ait daha önceden üç adet parsel bulunmaktaydı. Bu projeye üç ayrı parselimizin de eklem, pardon, eklenmesinden parselin de elimizden alınarak Datça Belediyesi'nin Knidos'la olan bağının tamamen koparılmak istendiği halkımızın dikkatine sunarız. Ören yeriyle tarih boyunca komşu yerleşimler olan Yazıköy, Belenköy, Çeşme ve Cumalı Köyü sosyal kültürel ilişki kurmuş olup yöre halkının Knidos'u tarih boyunca sahiplenip koruduğunun bilinmesi gerekmektedir. Bizlerle bu bilinç ile yeni dönemde Datça ile Knidos'un arasında köprü görevi gören Datça Belediye'mize ait yapımızı halk kafe ve restorana dönüştürerek yerli ve yabancı misafirlerimize uygun fiyatla kaliteli hizmet sunmak için çalışmalara başlamıştık. Bu duyulmuş olacak ki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin halk lokantalarıyla vatandaşa bu ekonomik şartlarda bir nebze destek olmak için çıktıkları yolda başlarına gelenlerin şimdi de Datça'mızın ve Knidos'un da bizlerin başına gelmesi çok uzun sürmedi. Bölgedeki Datçalı gençlerimizin birçoğuna istihdam alanı olan, bundan sonra da daha fazla imkan sağlayacak restoranın ve iskelenin elimizden alınmaya çalışacağını, bu kadar pervas-, pervasızca davranacağını hiç mi hiç düşünmemiştik. Halkın emeğine, emeğiyle imece usulü yapılan sembol yapıyı yıkıp yerine başka bir proje geliştirmek isteyen anlayışın amacının ne olduğunu az çok tahmin edebiliyoruz.
Datça Belediyesi'ni ve Datça halkını hedef alan bu tür projelere karşı hukuki mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğimizi, aklımızı, vicdanımızı ve her zaman da yöremizde olan gençlerimizden ayırmayacağımızı kamuoyunun takdirine sunarız. Saygılarımla.